Herkese yeni bir videodan merhabalar. Yine bugün çok merak ettiğiniz hisselerden Sasa Polyester'in detaylı aracı kurum A K D, takas analizi, teknik analiz, temel analiz, haber analizi her türlü konuya değineceğiz. Sizden ricalarım belli. Videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz, yorum yapmanız. Daha fazla Sasa Polyester ve diğer videolar için de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sasa Polyester şu an kanalın en merak edilen hissesi. Her videonun yorumlarını okuyorum. Sasa'yı bir daha çek, Sasa'yı bir daha çek ki en fazla çektiğim hisse bu arada Sasa Polyester'dir. Her gün bir daha isteniyor, her gün bir daha isteniyor. Ama öncelikle Sasa Polyester'i, çünkü bir de şu soru var. Rally gelecek mi? Bak diğer hisselerde mesela soru şu anlık şu. Daha fazla düşecek mi? Sasa'ya geldiğimizde daha fazla düşecek mi diyenler tabii ki arada çıkıyor ama rally ne zaman başlayacak? Çünkü yatırımcı kitlesi artık zaten pert oldu. Zaten aşırı sert bir düşüş yedi. Biz ne zaman yükselişe başlıyoruz tarzı sorular var. Bence bu soruların cevabı öncelikle aslında endeksin yükseliş tarihinde. Endeks yükselecek mi ki Sasa Polyester yükselsin? Bence burada sorulacak asıl soruyu ben bu olarak nitelendiriyorum. Bakalım öncelikle endekse. Dediğim gibi burası çok ama çok değerli. Zaten dün canlı yayınlarda falan bolca konuştuk ama burada da tekrardan bakmak istiyorum. Endeksimiz dün arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalama, moving average yani denedi. Ve iki yüz günlük hareketli ortalamadan tekrardan bir toparlanma yaşadı. Aslında biz buradan şu soruyu alıyoruz. Sasa Polyester yükselecek mi sorusunun cevabını buradan alamazsın. Sasa Polyester daha fazla düşecek mi sorusunun cevabını şuradan alacağız. on bin yüz bizim için şu anlık en önemli destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü on bin yüz yani iki yüz günlük hareketli ortalama aşağı doğru kırılırsa Sasa'da da düşüş sinyalleri devam edecektir. Endeks nereye kadar düşer? dokuz bin altı yüz ben dip seviye olarak nitelendiriyorum. beş yüz günlük hareketli ortalama. Yani dediğim gibi on bin yüzün altına inersek endeksin de Sasa'nın da bir yüzde beş daha düşüş ihtimali var. Daha aşağı bir grafik beklemiyorum. Peki gerçekten düşebilir mi on bin yüzün altında? Tabii ki düşebilir. Piyasa berbat durumda. Yani Borsa İstanbul çok kötü tamam. Borsa İstanbul manipülatif tamam ama Borsa İstanbul bize dün resmen şunu dedi. on bin yüzden tepki alarak. Siz de gerçekten bir şey demiyorum. Zaten üzerime kötü haber yolluyorsunuz sürekli. O gün kötü haber, bugün kötü haber. Yok siyasi karışıklık, yok hukuki karışıklık, yok ekonomik verilerin kötülüğü, enflasyon. Ben yine sizi toparlıyorum dedi. Biz buradan şu şekilde çıkarız. Sasa Polyester'in ve endeksin yükselmesi için ilk tarih yirmi üç Ekim'dir arkadaşlar. yirmi üç Ekim'de iki yüz baz puanlık bir faiz indirimini biz görürsek ki çok düşük bir ihtimal artık. Özellikle son gelen açıklamalar hem işte piyasa katılımcıları anketi olsun Merkez Bankası'nın hem Fatih Karahan ve Mehmet Şimşek'in açıklamaları olsun iki yüz baz puan faiz indiri ihtimalini çok çok düşürdü.
Biz bundan dört ay önce üç yüz elli üç yüz elli inişleri konuşuyorduk. Çünkü enflasyon verilerinin bize iyi geleceği söyleniyordu. Hemen iki dakikada geri vites yaptılar. Enflasyon kötü gelebilir tarzı açıklamalar oldu. O yüzden yüz elli baz puan bize yine yeter. Yatayda tutar endeksi. Ama yüz baz puan veya ertelenmesi durumunda endeksin gerçekten dokuz bin altı yüz lira kadar inme riski piyasalarda oluşacaktır. Bunu umarım anlayabilmişsinizdir. Peki tamam, haber dışında teknik veriler bizde ne diye sorarsan ki haftaya aslında çok daha fazla konuşmaya gerek yok. Yani politika faizine üç iş günü kadar bir süre kaldı. E, teknik veriler buradan dönmesi gerektiğini söylüyor. Yani buradaki haber akışlarını dışarıda bırakırsak on bin yüze deyip yukarı yönlü tepki almamız teknik olarak bize söylenen bir şey. Ama her zaman söylerim, haber akışı teknik analizden çok çok daha üstündür. Burayı tamam ettik. Tamam, endeks analizimiz tamam. Geldik Sasa Polyester'in genel analizine. Teknik tarafa geçmeden önce teknik tarafa tabii ki bakacağız. Ama öncelikle ben birazcık aslında haber akışı ve diğer verilerini konuşmak istiyorum. Burada arkadaşlar hissemizin bir haber akışı var. Bununla ilgili sorular geldi. Ne haber akışı? Rafineri ve petrokimya tesislerinin birinci etabına ilişkin olarak şirket tarafından rafineri konfigürasyonuna yönelik teknik ve ekonomik fizibilitenin oluşturulması amacıyla ihale sürecine başlandı. İki uluslararası firmadan teklif alındı. Bu piyasalarda bir etki yapar mı diye soruldu. Ben bunu arkadaşlar çok basit bir şekilde söyleyeyim. Bu Sasa Polyester'in günlük iş anlaşmalarından, günlük ihalelerinden bir tanesi. Bu haberin hisse üzerinde bir etkisi yok. Çünkü dediğim gibi özellikle katıl grubunda ben bununla ilgili beş tane soru aldım. Yayına girmeden önce baktım kaç soru almışım diye. beş tane kişi bana bu haberi sormuş. Hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bu haberin hisse üzerinde bir etkisi olmaz. Günlük rutin açıklamalar bunlar. Bunun dışında hissemiz bir sıfır iki çarpanına geldi, değerli. Yani bir yüzde iki daha düşse, hatta yüzde üç daha bir düşüş sallasa hisse artık gerçek değerinin altında işlem görüyor. Bunun dışında bilançoya da az kaldı. Bilançoda satış verilerimizi biz on beş milyar T L üzerine çıkartır, net dönem karımızda üç milyar T L üzerine çıkartırsak yükseliş için bir şansımız olur. Gerçekten çok kısa bir süre kaldı. Faiz indirim şeyine, üçüncü çeyrek bilançoya. Analiz tavsiyeleri hala gelmiyor ise de değişen bir durum söz konusu değil. Fonlar tarafında ise az da olsa bir alış var. Özellikle Ziraat Portföy'ün bist otuz endeksi hisse senedi yoğun fonundan efsanevi bir alış geldi. otuz beş milyon lotluk güzel bir alış. Bunun dışında arkadaşlar Pardus Portföy'ün on beşinci hisse senedi fonundan da alışlar geldi. Biz buradan neyi anlıyoruz? Peki burada anlamamız gereken şey ne diye sorarsanız aslında bunda çok basit bir açıklaması var. Şirket ucuz değerlerine geldi. Yani şunu anlayabiliriz. Tamam, düşüşün gelme ihtimali var. Evet, endeks düşerse ama çok da düşmeyecek. Artık Sasa Polyester gerçekten dip seviyelerine geldi.
Bak traderlardan bahsetmiyorum. Yatırım için alınabilecek seviyeye geldiğinizde aslında biz bu fonların alışlarını anlıyoruz. Artık Sasa Polyester orta uzun vade yatırım için alınabilir seviyede. Sen de ben Sasa Polyester'in geleceğine güveniyorum. Polyester elyaf sektörü güçlü bir sektör. Sasa Polyester'in de bilançosu iyi diye sor, iyi diye düşünüyorsan bu hisseye yatırım yapmaya özellikle üç T L'nin altına düşerse başlayabileceğini rahat bir şekilde söylerim. Bunun dışında aracı kurum dağılımlarında ne olmuş bakalım haftalık olarak. Tera, Yapı Kredi, Burs Garanti ve Ziraat ve diğer yüzde kırk birlik pay alışı var. BOFA ve Ünlü ise tüm hafta satış yapmış yüz otuz milyon lot. Bak yüz otuz milyon lot, yani dört yüz milyon T L civarında Bank of çıkışı var. Ünlü tarafında ise yüz yirmi altı milyon lotluk bir çıkış var. Bunun arkasından Info, H S B C, Thrive gibi yancılar geliyor. Ki benim için Ünlü ile BOFA arasında bir değişken yoktur. İkisi de tahtacı işlemlerinin çok fazla kullanıldığı aracı kurumlar. Kurumlar kendi yapıyor demiyorum. Kurumlar da işten yapan insanlar çok fazla tahtacılık yapıyor. Yoksa mesela ben de bir işte ziraat üzerinden tahtacılık yapsam ziraat tahtacı olarak gözükecek. Takas serisine geldiğimizde bak BOFA ile Ünlü satmış ama aslında soru şu. Bunu tahtacılık olarak yani kısa vadeli bir satış mı yaptılar? Yoksa yabancı, çünkü yabancı kullanıyor bu banka, e, aracı kurumları. Yabancı mal çıkışı mı yapıyor? yüz altmış üç milyon lot çıkış var. Sayı tanıdık geldi mi? Bak burada beş günlük grafiğe baktığımızda e, BOFA yüz otuz, Ünlü yüz yirmi altı, iki yüz altmış milyon lot. Ki çok arkadaşlar çok çok rahat bir şekilde burada Citi'de yüz altmış üç milyon, T E B'de elli beş milyon, pardon elli sekiz milyon takas çıkışı var. Ekran parlıyor. Yani topladığımızda yaklaşık olarak iki yüz yirmi milyon lotluk bir çıkış var. E tamam, diğer tarafta da buna yakın bir sayı vardı. Biz buradan şunu rahat bir şekilde anlayabiliriz. BOFA ile, e, BOFA ve Ünlü aslında Citi ve T E B'in malını dışarıya çıkarmışlar. Bu şu demek, yatırım yapılabilir. Burada hala bir sorun görmüyorum çarpanlarından dolayı. Ama seni bir süre bekletebilirim diyor. Tamam hisse uygun, tamam hisse dip seviyelerde ama Citi'nin alışları her zaman tehlikelidir. Sen dip seviyeye de gelsen seni belli bir süre bu üç T L bölgelerinde, iki doksan bölgelerinde net bir endeks artışı gelmeden bekletebilirim. Ben buradan bu yorumu anlıyorum. Ki alış tarafa baktığımızda Yapı Kredi, yatırım fonları, Ziraat, Ak, Fark görüyoruz ve diğer yetmiş dört milyon lotu görüyoruz. Çok net bir alıcısını görmüyorum yatırım fonları dışındaki. Bunda net bir alıcı demek çok da mümkün değil. İşte az önce gördüğünüz yatırım fonları, iki tane yatırım fonu verdik ya, biri Ziraat, biri e, Pardus.
Yani bunun dışında dediğim gibi hissede çok çok büyük alışlar söz konusu değil. Bu takas analizini anlayacağımız şey belli bir süre yatayda kalma riski hissemizde var. Biz buradan bunu anlıyoruz. Tamam, geldik teknik analiz verilerine. Biz az önce ne çıkardık az önceki teknik analiz verilerinden? İki şey. Birincisi, yatırım yapılabilir seviye, fonlar topluyor. İkinci olarak ne çıkardık? Belli bir süre yatayda kalma ihtimalimiz söz konusu. Şuradaki hareketli ortalamayı kaldırıp Bollinger alalım hızlı bir şekilde. Şuraya çok fazla grafik gözükmesin. Destek bölgelerimize geldiğimizde bizim burada genel olarak üç on dört desteğini kırdıktan sonra üç sıfır bir desteğimiz söz konusu. üç sıfır biri görebilirsin diyor. üç sıfır bir kırılırsa iki doksan, iki doksan kırılırsa en fazla iki seksenlere kadar düşüş sinyali var. Hani iki seksen beş diyelim, hadi biz buna dediğim gibi yüzde beş düşüş diyelim. iki seksen beşlerin altına girmez diyor aslında bu yatırım fonlarının alışı. iki seksen beşin altına seni düşürmeyiz diyor. Ee, bu bölgelerde belli bir süre yatayda kalması lazım. iki seksen beş üç on beş arasında endeks tarafında sert bir yükseliş gelmezse hissenin yatayda kalması lazım ki üst Bollinger'da da sert bir düşüş var. Kaufman'da da sert bir düşüş var. Bunlar da bir anda bir rally artışı için belli bir süre daha vakit gelmesi gerektiğini söylüyor. E sen bana diyeceksin ki bak burada Kaufman çok hızlı bir şekilde yükselmiş. Ama ve lakin veya Bollinger çok hızlı bir şekilde yükselmiş. Aslında grafik şu an şu grafiğe çok benziyor. Biz şu an buradaki düşüşü yaşadık. Belli bir süre yatayda kalmamız lazım. Aslında aynı grafik, bakın düşüş, yatay, düşüş, yatay. Ardından aşırı sert bir yükselişi piyasa bekliyor. Burada olduğu gibi. Yani aşırı sert bir yükseliş dediğim gibi beklendiğini söyleyebiliriz. Sasa Polyester hissesinde bir anda artış yapacaktır. Ama bu süre için belli bir süre yatay seyirde kalması gerektiğini ben şahsen düşünüyorum. Peki bu artış ne zaman olacak? Bunu da hemen sizlere aktarayım arkadaşlar. Bu artış yakın bir vakitte mi gelecek falan? Ben burada da şunu söyleyebilirim. Bu artış yakın bir vakitte mi gelecek sorusuna karşın bilmiyoruz. Çok net. Bu artışın ne zaman geleceğiyle ilgili bir veri bence yok. Evet, teknik olarak evet hafif yükselişler alacaktır. İşte R S I dip seviyede falan. İşte ne olur endeks hafif toparlanır. üç on, üç sıfır üçten üç on üçler gözükür. Tekrar geri düşer. Ama net yükseliş sinyali için bize gereken bir veri var arkadaşlar. Bize gereken veri de şu Kaufman Moving Average'den geçiyor. Kama'dan. Ee, bunun hızlı bir şekilde yukarı atması lazım kendini. Yani böyle hafif hafif bir yükselişten bahsetmiyorum. Böyle zikzak çizdiğinde, aynı buradaki on dört Ağustos'ta olduğu gibi kendini yukarı yönlü verdiğinde biz hissemizde yukarı yönlü yükseliş sinyalini alacağız. Benim şahsi kanaatim bu. Bununla beraber ayrıca bu üst Bollinger bandında yukarı dön dönmesi lazım. Alt Bollinger banda bakmayın. Bu alt Bollinger bandı yükselişlerde çok fazla geçerli bir indikatör değil.
Yanlış yere tıkladık. Bu ikisini de yukarı yönlü grafiği biz gördüğümüzde Sasa Polyester'e o zaman gireriz. Bak yatırımcıları tenzih ediyorum. Tekrar söylüyorum. Yatırım için makul seviyeler. Ama biz bu hissenin yükselişini yükseliş başladıktan sonra anlayacağız. Çünkü şimdi alırsak ne kadar bekleyeceğini bilmiyorsun. Bilemezsin de. Hiçbir teknik analiz bunu bilemez. Atar. Abi işte iki ay sonra artacak. Ey bak bu bilgili adammış. Yo, atıyor aslında. iki ay sonra adamın dediğini hatırlayacak mısın? Ben de derim bir ay sonra Sasa Polyester yükselecek. yirmi Kasım'da Sasa Polyester yükselecek. Şimdi sen beni izlerken şunu diyorsun. Vay be adama bak, otuz iki gün sonra e, Sasa Polyester'in yükseleceğini tahmin ettim. Muazzam analist. İnsan hafızası yirmi bir gün arkadaşlar. Yani yirmi bir gün sonra sen benim dediğimi mutlaka mutlaka unutmuş olacaksın bir yere not etmediysen. E ama zihninin bir yerlerinde ben iyi analist olarak kalacağım. Gerek yok, ne yalan söyleyeyim. Yani dediğim gibi burada yükselişi yükseliş başladıktan sonra anlayacağız. Bunun için de abone olup bildirimler açmayı unutma. Dediğim gibi o tarih geldiğinde tekrardan videoyu çekerim. Özellikle böyle yani üç gün falan bir yükseliş sinyali alırsak oradan sonra girmek çok daha mantıklı olacaktır. Bunun dışında destek direnç bölgelerimize gelirsek az önce sildim. Yani üç otuz sekiz üç kırk bizim için birinci direnç bölgesi sayılabilir. üç kırkı kırarsak üç altmış beşlere kadar falan bir yükseliş sinyali alır. üç altmış beşler zaten kırılırsa direkt olarak dört T L, dört T L'nin ardından dört kırk sinyalini biz rahat bir şekilde Sasa Polyester hissemizde görebiliriz. Çok da uzatmak istemiyorum. Genel olarak benim konuşacaklarım bunlardı. Sizden ricalarım biliyorsunuz videoyu beğenmeniz, abone, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.